Merhaba sevgili akrepler ve yükselen akrepler, bir yeni ay dönemine daha gelmiş bulunmaktayız. yirmi yedi Ağustos'ta saat on bir on altıda Başak Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek ve aslında bu yeni ay ve ötesi önümüzdeki dönem oldukça hareketli, yeni şeylere açık olduğumuz bir döneme işaret ediyor. Bu yeni ay sizlerin sosyal alanınızda gerçekleşiyor sevgili akrepler. Arkadaşlıklarınızı, e, grupları, ekipleri, sosyal faaliyet içerisinde bulunduğunuz, etkinlikler yaptığınız, e, alanları sembolize eden alanda, e, gerçekleşiyor. Dolayısıyla elbette burada, e, arkadaşlık ilişkileri veya sosyal yaşamda bir arada olduğunuz insanlarla kurduğunuz iletişim ve bağlar çok daha fazla mercek altında olacak. Başak'ın hem verimli, çalışkan tarafı, gelecek projeleriniz varsa bu tutum işlerinize yansıyabilir. Biraz daha eleştirel, hata arayan ya da bir işin mükemmel olması için çaba sarf ettiğiniz bir e, tema olabilir ve bunun için e, verimli bir çalışma içerisinde olabilirsiniz. Bir gelecek projeniz olabilir ve bunun içerisinde elbette gruplar, insanlara yönelik halkı, halkla ilişkilerle belki e, daha fazla insana ulaşmak, kendinizi tanıtmak, ifade etmek üzere çaba sarf ettiğiniz bir temada oldukça didaktik, dakik, e, görevine odaklı, sorumlulukları ele alan bir bakış açısıyla ilerlemeniz mümkün. Sevgili arkadaşlar, burcunuzun yönetici gezegeni Mars İkizler Burcu'nda ve uzun süre yedi aylık bir geçiş yapacak. Burcunuzun Mars e, İkizler geçişiyle ilgili e, videolar, e, video daha doğrusu kanalımda, e, yayında, isterseniz onu da e, izleyebilirsiniz. Detaylı bir şekilde bu önemli geçişin burcunuz için ne ifade ettiğini anlattım. Mars İkizler Burcu'nda e, bu yeni aya kare açı yapıyor. E, biraz e, stresli, kaygılı, telaşlı etkiler e, yansıyabilecek bir görünüm bu. Bu sizin finansal alanınızda Mars e, yeni aya e, kare yaparken, dolayısıyla bir gelecek projesinin maddi e, konuları önemli. Bununla ilgili düşünebilir, çaba sarf edebilirsiniz. Daha netliğe kavuşmak için çaba sarf edebilirsiniz. Veya bir arkadaşla, bir ekiple bir projeniz, iş projeniz, kazanç elde etmek istediğiniz bir proje olabilir. Bununla ilgili çaba olabilir veya bir ticari yatırım içerisindesiniz, bir iş ortaklığı içerisindesiniz. Buradaki para konularının, finansın oldukça önemli olduğunu görüyoruz. Elbette bu süreç aynı zamanda para yönetimini, E, yatırımları, kredileri, borçları, vergi, sigorta, miras işlerini sizler için belki bu süreçte, önümüzdeki süreçte e, odak noktanız haline getirebilir. Gökyüzünde e, Venüs, ilişkiler ve para gezegeni Aslan Burcu'nda bu yeni ayda kariyer alanınızda yer alıyor. Dolayısıyla Venüs Aslan'ın kendini gösteren, ilgiyi çeken, toplayan, sıcak, samimi, pırıltılı enerjisi meslek ve kariyer alanınıza yansıyor ve kendinizi göstermek istediğiniz, daha fazla yaratıcı olduğunuz ve ilgi çektiğiniz bir döneme işaret ediyor. İletişim ve haberleşme gezegeni Merkür bu yeni ayda Terazi burcunda ve sizlerin ruh ve beden bütünlüğünü sembolize eden, bilinçaltını, spiritüel konuları, zihnimizin arka odalarını sembolize eden alanda geçişine başladı ve burada zaten Eylül'ün dokuzu onu gibi retro harekette bulunacak. Şimdi Merkür'ün bu alanda geçiş yapıyor olması özellikle hani kolektife açık işlerde insanlara, e, tanıdığınız tanımadığınız topluluklara yapacağınız e, konuşmaları, anlatıları, iletişimi sembolize ediyor. Belki yapacağınız bir zihinsel proje var, bir yaratıcı proje var, sanat ve estetik içeren terazi her zaman bu konularla da alakalıdır. Ama elbette halkla ilişkiler, satış, pazarlama, reklam, tanıtım, kampanya ve promosyonları da sembolize edebilir. Dolayısıyla böyle bir çalışmanın içerisinde olabilirsiniz veya bu araçları kullanarak kendinizi güçlendireceğiniz bir iş planınız olabilir. Dolayısıyla Merkür burada e, bu temayı da ön plana çıkaracak ama özellikle iş ve mesleki alanda e, önemli bir karar alacaksanız, bir sözleşme varsa, bir söz verilecekse, bir anlaşma yapılacaksa Merkür retro olmadan bunu yapmak oldukça mantıklı olacaktır. Yani yeni ay yirmi yedisinden yirmi yedi Ağustos'tan dokuz Eylül'e kadar o aralıkta bunu halletmek mantıklı olacaktır diye düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Ve kim ne derse desin elbette gökyüzünde e, bu dönem içerisinde hem kariyer alanınızda Venüs'ün olması, para alanınızda Mars'ın olması, Merkür'ün e, Terazi burcunda geçişi, bunların birbirleriyle kurduğu ilişkiler hepsine bir arada bakarsak finansal konuların, mesleki alandaki atılımların, kolektifle e, yapılacak işlerin, aynı zamanda ticaretin, yazmanın, anlatmanın ve iletişim kurmanın çok önemli olduğu bu konuda açılımlar yaşayacağınız, mükemmelleş-, mükemmelleşmeye çalışacağınız bir döneme işaret ediyor. Hepinize e, sevgiler. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.